Alem İslam'ın veri tabanı. Es Sadık, Esdaku hadisen, Esdeku kilen. Doğru sözlü olmak, gerçeği söylemek, doğru haber vermek, sözünü yerine getirmek, öğüt ve sevgide samimi, iş ve işlemlerde dürüst ve güvenilir olmak, hükmün vakıaya uygun olması anlamlarındaki SDK kökünden türeyen sadık, doğru sözlü, samimi, dürüst, ihaneti ve yalanı bulunmayan estaku ise ismi tafdil olup en doğru sözlü demektir. Allah'ın sıfatı olarak Es-Sadık, söz, iş, vaat ve vaadinde doğru olan, her sözünü yerine getiren, yalanı, yanlışı, hilesi ve aldatması bulunmayan demektir. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da azamet çoğulu olarak sadıkun şeklinde bir ayette geçmektedir. Biz şüphesiz sadık olanlarız. En'am suresi 146. ayet. Allah dünyada peygamberlerine ve Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiklerinde, müminlere yaptığı vaadinde, her sözünde mutlak doğrudur. Vaad ve ahdinden asla caymaz. Esdeku ismine Estaku hadisen ve Estaku kilen şeklinde iki ayette geçmektedir. Allah'tan daha doğru sözlü olan kim vardır? Nisa 87. ayet. Kimdir sözü Allah'ın sözünden daha doğru olan? Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da sadaka fiili ile de ifade edilmiştir. Ey peygamberim de ki Allah doğru söyledi. Ali İmran 95. ayet. Cennettekiler bize verdiği sözü yerine getiren Allah'a hamdolsun dediler. Zümer suresi 74. Kur'an Allah'ın sözüdür. Sözlerinden doğrusu ve adilidir. Rabbinin sözü sıdk ve adalet bakımından tamamlandı. En'am suresi 115. ayet. Sadık ismi İbn-i Mace ile Hakim'in El Esmaül Hüsna ile ilgili rivayetinde de geçmektedir.